Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Reason beşte delay nedir ve delay efekti nasıl uygulanır onları göstereceğim. Şimdi ilk önce delay nedir? Delay'in önce bir ne olduğunu bilelim. Delay gecikme anlamında gelir. Anlamına gelir. Diyelim daha doğrusu. Yanlış söyledim. E, müzik alanında ne denir peki? Delay müzik alanında nasıl bir şeydir? Ne anlama gelir? Sesin belirli bir gecikmeyle tekrarına denir delay. Yani, e, Reverb'de demiştim hani bir oda düşünün ve odada yankılanmayı düşünün. Reverb'de hemen hemen aynı. Ama reverb tekrarcı bir yankıdır. Hani mesela bir yere şöyle düşünün. Bir büyük bir ormanlık alanda, bir dağlık alanda bağırıyorsunuz, ne oluyor? Gecikmeyle gidiyor. Yankı yaparak gidiyor. İşte delay budur. Şimdi ilk önce delay efektini nasıl uygulayacağız? Herhangi bir drum set açalım. Veya drum set açmayalım bugün. Her videoda drum set açtık. Bugün direkt bir enstrüman açalım abi. Buradan ne açalım? Violin açalım. Violinde deneyelim. Ben şimdi Talkball violini açtık abi. Duyuyorsunuz. Normal bir enstrüman sesi. Şimdi delay efektini nasıl uygulayacağız bu enstrümana? Reverb'de de gösterdiğim gibi abi sağ tık yapıp Create seçeneğinden ee, hemen zaten görürsünüz D L, D D L bir Digital Delay Line vardır. Başka delay yok herhalde. Yok diye biliyorum. Bakalım hemen. Evet, başka delay yok zaten. Hemen D L L bir e, Digital Delay Line butonuna tıklayarak, yani Digital Delay Line'ı açarak e, reverb etkisini uygulamış oluyoruz. Şimdi reverb et, şey reverb diyorum, kusura bakmayın. Delay etkisini uygulamış oluyoruz. Şimdi delay etkisi bize ne değiştirdi? Yani enstrümanı nasıl bir değişikliğe uğrattı? Ona bakalım hemen. Gördüğünüz gibi bastığımdan birkaç salise sonra tepkimeye geçiyor ve e, o şekilde yankılanmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi e, belirli bir yankı tepkimesi haline geldi enstrüman. Şimdi burada belli başlı bir seçenekler var. Ayarlar olarak feedback, pan ve dry wet seçenekleri. Pan yankının e, yönünü belirleyen bir şey. Mesela sağ tarafa aldığımızda sadece sağ tarafta ses var. Sola aldığımızda sadece sol tarafta ses var. Bunu pek gereksiz şey gerekli bulmuyorum. O yüzden onu bir, bir sıfır yapalım. Evet, şimdi dry wet ve feedback seçenekleri var. Dry wet'i zaten göstermiştim. Dry wet kuru ve e, ıslak anlamına geliyor. Ama dry wet'in şöyle bir e, olayı var. Efekte Reason'da dry ve wet seçeneği sana etkinin yüksekliğini, yani etkinin etkisini <laughs> diyelim ona biz, etkinin etkisini ayarlıyor. Mesela dry kıstığımızda Reverb etkisi iyice yok oldu. Yani yok oldu kısaca. Şimdi aç, açalım abi, dry ve wet seçeneklerinden arttıralım. Gördüğünüz gibi delay'in etkisini ayarlıyorsunuz dry ve wet seçeneklerinden. Şimdi abi burada bir de feedback var. Feedback. Feedback nedir? Şimdi feedback aslında yüzde olarak ifade edilir. Yükseldikçe tekrar sayısı artar feedback'te. Şimdi yük, feedback mesela şu an kaç abi? Hemen bunu yüzde yüz yirmi yedi yapalım. Yani yüz yirmi yedi yapalım. Gidiyor. Bayağı bir gidiyor yani. Feedback'i kıstığımızda gördüğünüz gibi feedback delay'in tekrar sayısını ayarlıyor abi. Tekrar sayısını arttırıyor, düşürüyor. Bu yine aynı şekilde sizin zevk meselesinize, meselenize bağlı. Ya nasıl istiyorsunuz öyle yapın yani. Ben göstereyim feedback, pan, dry ve wet nedir? Artık o biraz sizin kişisel seçiminize bağlı. Hangisini hangi ayarlarda kullanacağınız. Ona karışmıyorum pek fazla. Ondan sonra e, bir de bakalım ne var. Step length. Kusura bakmayın, e, yazılımda programda bir sıkıntı oldu, birdenbire kaydı durdurdu. Açıkçası ben açıkçası ben de anlamadım neden böyle bir şey yaptığını. Her neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi step length ve aynı seçenekleri var. Feedback, pan ve dry wet'ten sonra. Şimdi abi step. E, step zaten adım. Şimdi bir on sekiz düzlemi ve bir sekiz düzlemi var. O zaman şöyle yapalım abi, ben ilk önce bir on sekiz bir sekiz düzlemini anlatayım farklı bir videoda. Onu bir geçelim ama şimdi size etkisini göstereyim. bir on sekiz düzlemindeki ses hali şu oluyor. Şimdi bir on sekizde adımlar biraz daha sıklaştığı için e, yankı olayı birbirine daha yakın bir şekilde oluyor. Ama bir sekiz T'de e, e, adımlar uzaklaştığı için yankı olayı biraz daha uzak, hani biraz daha geç sürede başlıyor. Gördüğünüz gibi şurada. Yani farklı bir şey yok, esprisi yok yani, o olay aslında bu, bu bundan ibaret. bir sekizde daha geç e, yankı etkileri, bir on sekizde daha erken, daha sık yankı etkileri abi. Gördüğünüz gibi. Şimdi onun yanında bir de unit seçeneği var. M S ve steps. Yani zaten M S abi, M S olayı şu. Yankının ne kadar süre içerisinde tepki vereceği süredir. Burada M S seçeneği. Şimdi altta da bir unit butonu var. Hemen buna bastıktan sonra sol tarafta bir şeylerin değiştiğini fark ediyorsunuz şu an. Steps'e baktığımız zaman dört oluyor. M S'e bastığımız zaman beş yüz gibi bir rakam geliyor. Şimdi M S'te e, bu tepkime süreleri ne değiştiriyor? Zaten milisaniye e, olarak geçiyor. Şimdi biz bunu düşürelim abi. beş yüzden bayağı bir düşürelim. Aşağıları düşürelim.
altmış dokuz olsun. Gördüğünüz gibi tepkime abi daha böyle, e, en kısa sürede oluyor. Hani daha sık bir şekilde oluyor. Şimdi bunu tekrardan beş yüzün üstüne getirelim. Art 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 art. altı yüz yirmi sekiz. Gördüğünüz gibi yankının abi yankı tepkimesinin, e, arasındaki boşluk, yani arasındaki süreyi buradan ayarlıyorsunuz. Bir de yanında steps var abi. Hani demin demiştik ya bir on altı, bir on sekiz, bir sekiz, e, şey adım ölçüsü. Steps'e de hatta ben direkt size şöyle göstereyim. Mesela bir on altıyı aldıktan sonra. Gördüğünüz gibi bir on altıda adımlar uzaklaştığı için sonradan sonradan tepki vermeye başlıyor. Şimdi biz bunu bir de bire düşürelim. Gördüğünüz gibi adım arasındaki mesafe, mesa-, e, mesafeler kısaldığı için bu sefer delay tepkimesi daha uzun bir sürede, e, daha kısa bir sürede tepki vermeye başlıyor. Abi bugün çok heyecanlandım. Nedenini ben de bilmiyorum. Böyle daha iyi bir ekipmana geçince mi oldu? Neden oldu? Açıkçası bilmiyorum. Umarım elimden geldiği kadarıyla yardım etmişimdir size. Umarım bu videomda ya-, videomda da yardımcı olabilmişimdir. Hani isterim ki size bu videoların yararı olsun. Çünkü Reason hakkında pek, e, iyi derecede kaynak yok. Ve ben de elimden geldiğince bu kaynağı yaratmaya çalışıyorum. Yani umarım beğenirsiniz. Öyle yani. <laughs> Peki arkadaşlar, bugün delay nedir ve delay efekti nasıl uygulanır onları gösterdim. Umarım size yardımcı olmuştur. Umarım işinizi görür. O zaman sağlıcakla kalın.